Tamam iki. Bir de gazete üç.
Yani üçü bir arada oldu başta.
Gadget gibiyim başkanım.
Ne gibi?
Gadget.
<laughs> Geç.
Öyle şey yapıyor.
Tamam.
Kim o?
Yemekleri yiyin de köpek yapmışsınız ya.
Sen de Öbür tarafa.
Köfteyi yedim, kahvaltı yedim.
Zaten sorun.
Protein ağırlıklı yemek veriyoruz ki yağ yaksın diye. Protein ağırlıklı yersen yağ yakar.
Ya bırak bırak. Zeytin Belediye olmuş olmasa asfalt şikayet ediyorsunuz ya.
Estağfurullah. Ne olur ne olmaz. Kavga mavga olur değil mi? Kimse görmesin. Çocuklar yaşamış.
Bizi sevdiğimiz
Tabii bugün niye öyle bak şey var, üstünde bir ağırlık var. Devamlı kafasını böyle üstüne.
Neyse yan yana oturuyoruz ya.
Bir asabi, <laughs> asabilik oluşmuş orada.
Muhtarımla kanka olmuşlar o yüzden.
Kanka değiller miydi zaten?
Yok şimdi daha çok sık. Gençleşmişler ikisi de baksana. Biri saçlarını yukarı doğru taramış.
Biri yana daramış he.
Bir, bir de gömlek falan olmuş.
Devam eden de edebilir zaten. Hoş geldiniz.
Başkan kahvaltı duasını yap, öyle yapalım başkan.
Tekrar. Yemek duası. E, hoca varken senin gibi bana düşer mi ya? Amin de başla bak.
Şey, hoca ekran var mı?
Evet.
Başla başkan.
Başla ya. Her şeyi belediyeden bekleme muhtarım. Duayı sen kendin
Bir şey beklemiyorum zaten.
Yok şu anda yok.
Amin.
Buyurun amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Cedana ve sakana ve cealena minel müslimin. Nimeti cemilullah, bereket habibullah, şefaat sana ya Resulallah.
Amin.
İslam'ı devlet nasibi, cennet ölenlere rahmet, pişirenlere sağlık ve selamet, yiyenlere afiyet ver ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Gel önümüze biraz sağlam, biraz su.
Sefalar getirdiniz. Tabii zaman çabuk geçiyor. Bakın bir sene geçti yine burada Allah nasip etti yine buluştuk. Geçen sene yöresel günler için yine buradaydık. Allah sağlık, sıhhatimizi, huzur, afiyetimizi, birlik, beraberliğimizi bozmasın.
Amin.
İnşallah böyle hep güzellikler için bir araya gelelim. Bu sene dokuzuncusunu yapacağız yöresel günlerin. Fakat fiziki açıdan dolayı bazı değişiklikler olacak. Bundan dolayı sizlerle bir istişare etmek için bu toplantıyı düzenlemiş bulunmaktayız. Bildiğiniz üzere rutin halde düzenlenen belediye hizmet binamızın önünde kurulan çadırda Ramazan sonrası okulların açılmasından sonra Yöresel Günler adı altında programımızı şehir bazında yapıyorduk. Hizmet binamız bu sene yıkıldı. Yerine yenisi yapılacak. İnşallah iyi bir e, belediye merkezi olacak. Çünkü halkın gidip geldiği, halkın daha çok kullandığı bütün birimleri orada toplayacağız. Böylelikle şimdi biliyorsunuz iki tane ayrı yerimiz vardı. Yani insanların gidip gelmesi biraz da vasıta yönden ters bir yer olduğu için zor bir yerde. Bir de binamız e, deprem açısından da sağlam değil, betonarme açısından da. Bundan dolayı bu binanın yıkımına karar verdik. İnşallah önümüzdeki seçimlere kadar Allah nasip ederse zaten binayı da tamamlamış olacağız. Yıkıldığından dolayı artık orada bir program yapma imkanımız bu sene yok. Zaten biz de programları bu binayı yıksak da yıkmasak da Zeytinburnu meydanımız, yani kaymakamlık binamızın olduğu yerde bir Zeytinburnu meydanı düzenlemesi yapacağız. Bundan sonra da inşallah o meydan düzenlemesinden sonra da orada bu tür faaliyetlerimizin hepsine devam edeceğiz. Olivium'u geçtikten sonra kaymakamlığa doğru çıkarken yan tarafta böyle bir boş yol var. Hepiniz görüyorsunuz. Orası bir Ermeni vatandaşımızın şahsi mülküydü. Orayı biz satın aldık Zeytinburnu Belediyesi olarak ve kaymakamlığa tahsis ettik. İl Özel İdaresi de inşallah kaymakamlık binasını oraya yapacak. Kaymakamlık binası da kalktığı zaman oradan gerçekten güzel bir meydan çıkacak. Bundan sonra bizim de bir meydanımız olmuş olacak. Bu sene meydan düzenlememiz bitmediği için, yani kaymakamlığı daha henüz e, nakledemediğimiz için aslında aklımızdaki formatta da yöresel günleri yapamıyoruz. Biz şöyle düşünmüştük. Bir kere bu yöresel günleri tek tek şehir bazından alıp bölgesel hale getirelim. Bir meydan konseri halinde programları yapalım. Öncesinde de meydanlara yine her ilimizin, buraya katılan, bu faaliyete katılan ilimizin bir standı değil de daha böyle o yöreyi temsil eden mesela ev şeklindeki daha büyük bir e, mekan verelim.
Öyle demişler.
Orada işte derneklerimiz iki ay, iki buçuk ay neyse vakit geçirsinler. Zaten yöresel günlerin amacı, esas amacı bu standlarda geçen zamandır. İnsanların birbirini tanıması, anlaması, kaynaşmasıdır. Geceler onun artık süsüdür. Yani son şeyi, eğlencesi. Eğlence kısmından daha önemli olan standlar arası geçen zamandır. Bu standları bu sene yapamıyoruz. Meydanımız bitmediği için. Orada da inşaat olacağı için olmuyor maalesef. Ve düşündük ki çadır sıcakta gerçekten zor oluyor. Artı etrafa da e, rahatsızlık veriyor. Çünkü illerimizde çok fazla, on dokuz tane derneğimiz var burada. Bundan dolayı salona girelim. Yani salonda yapalım. Daha bir boyut değiştirsin, bir değişiklik olsun. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Bunu böyle düşündük. Bu sene e, standsız, çadırsız, e, salonda bölgesel olarak bunu yapmayı düşünüyoruz. Onun için burada toplanmış bulunmaktayız. Ben bizim hazırladığımız taslağı sizlere sunacağım. Daha sonra sizleri dinleyeceğim. Sizlerin de fikirlerini alacağım. Beraber istişare yaparak güzel bir yol bulacağız inşallah.